Mert Bey, çay var içersen.
İçmez miyim? Hem de sizin elinizden.
Ee, akşam nereye gidiyoruz Bebek'te?
Bebek mi?
Bebek, yemek. Hani siz teklif ettiniz ya. Ha, unuttunuz mu?
Unutur muyum hiç? Ben dünden razıyım zaten. Ama ben bebek değil de böyle e, daha salaş, güzel bir balıkçı olur gibi düşünmüştüm. Küçük, samimi. Hı?
Çok hoş. Yalnız ben sadelikten pek hoşlanmam Mert Bey. Ya hiç bana göre bir şey değil o. Hayır zaten o ne ki öyle? Yani Yeşilçam filmlerindeki gibi istersen oturup bir de tabure üstünde yarım ekmek balık yerken ha, hayatı sorgulayalım. Hı? Öyle mi olsun? <laughs> Öyle olmasın değil mi Mert Bey? Mert. <laughs> Mert'ciğim.
Haklısınız. Bence de. <laughs> O zaman siz söyleyin nereye gideceğimizi.
Tamam bende var bir yer. Ee, şimdi Bebek'te ben bunu magazinde çok gördüm falan ama tabii gitmek henüz kısmet olmadı. Ee, akşam oradayız.
Tamam, <laughs> o zaman.
İyi madem ben bir Monşer'e bakayım. İlker'e yani. <laughs>
Yakup Bey! Yakup Bey! Yakup Bey! Yakup Bey, rica ediyorum bunu yapmayın.
Ee, neyi yapmayayım anlamadım. Sulamayayım mı çiçekleri?
Hayır efendim, onu kastetmedim.
Ee, peki ne yapmayayım anlamadım.
Efendim bu dilinizi üst dişlerinizle damağınız arasında dolaştırıp bir ses çıkartıyorsunuz ya. Ne onun adı? Ya hani şey, hani...
Zılgıt diyorsunuz.
Evet efendim, onu yapmayın. Onu yapmayın. Düğün salonu mu burası?
Yo.
Evet efendim, etrafa bir baksanıza. Yani rica ediyorum, Beethoven'ın dokuzuncu senfonisiyle başlayıp Wagner'in Valküresiyle devam eden günüme gölge düşürmeyin, istirham ediyorum.
Vallahi hiçbir şey anlamadım İlter Bey. Divalküre'yi anladım, onu da yanlış söylediniz ama. Doğrusu Divalküre, von Wagner. O olacak. Bak, birbirimizden öğreneceğimiz bir şeyler var yani.
Yakup Bey, Almanca kelime hazinenizin Türkçe kelime hazinenizden daha zengin olmasını hayretle karşılıyorum. Fakat Türkiye ile Avrupa Birliği arasında köprü kurma görevini bir yana bırakınız ve işinize dönünüz. Mert Bey, siz de bostan korkuluğu gibi dikilmeyiniz, siz de görevinize dönünüz.
Affedersiniz İlker Bey, ben de tam olarak aslında işle ilgili bir şey rica edecektim sizden. Bir konuşabilir miyiz? Hı? Kolay gelsin Yakup Baba.
Ee,
Şu anda ilk defa sizinle aynı şeye hayret ediyorum Yakup Bey.
e, affedersiniz, bir anda öyle çıkıverdi ağzımdan. Aslında ben bey diyecektim ama baba deyiverdim. <laughs> Tekrardan kolay gelsin Yakup Bey.
Ne mallarla uğraşıyoruz ya.
Şey, İlter Bey, ben sizden avans rica edecektim.
Avans mı neden?
Akşam önemli bir işim var da. Yani eğer mümkünse maaşımın yarısını önden alabilir miyim?
Maaşınızın yarısı. Bu önemli bir iş kanımca.
Evet. Ee, zaten önemli olmasaydı böyle bir şey sizden rica etmezdim, inanın.
İnanıyorum, inanıyorum. Bozulmayan bir siz bir de ben kaldık. Bu sebeple bunu mutlaka halledeceğim. <clears throat> Merak etmeyin.
Teşekkür ederim.
Meryem, nereye böyle?
Ne bağırıyorsun Yakup abi? Ha? Allah Allah, söyledim ya akşam yokum diye.
Bu kılıkla.
Evet. Ne?
Pavyonda mı çalışıyorsun kız sen?
Ha Yakup abi, pavyonda çalışıyorum ben. Var mı? Yasak mı?
Yo, beni de götür diyecektim de.
Çüş artık Yakup abi, gerçekten çüş.
Ya Barış seni götürecekti ya. Niye yalnız gidiyorsun onu soruyorum.
Ya havle ve la. Ya Yakup abi, acaba diyorum sen bu ailecilik oyununda kendini biraz fazla mı kaptırdın?
Evet, ben kendim işimi ciddiye alırım.
Al abi, al işini ciddiye, git ötede al. Allah Allah, babam mısın, anam mısın, kocam mısın? Bir elbiseme karışır, bir tek başıma dışarı çıkmama. Ne oluyor ya? Benim bedenim, benim kararım, benim varoşluğum. Sana ne?
Ulan hepinizden nefret ediyorum. Nefret. Ama yalnız kalınca da canım sıkılıyor. Ne haliniz varsa görün lan.
Yine ne dedi kim bilir?